İhtiyaçlarım için banka ATM'sine gittim. Bir miktar para çektim. Daha sonra harcamalarım esnasında parada bir farklılık olduğunu gördüm. Sonra parayı sahte olduğunu düşünerek bir kenara ayırdım. Ertesi gün bankaya gittim direkt. Para sayma makinesinden geçirdim. Orada da paranın sahte olmadığını söylediler. Daha sonra internette bir küçük araştırma yaptım. Paranın koleksiyon değeri taşıdığını gördüm. Daha sonra işte haber kanalı arkadaşlarla irtibata geçerek parayı koleksiyonculara ulaştırmak istiyorum. Paradaki hatayı göstereyim. 5'in yanında 0 silik, bir sıfır da Atatürk'ün üzerine gelmiş şekilde bir basım hatası var. Yani ben buna çok fazla fiyat biçmek istemiyorum. Öyle uçmak istemiyorum. 50.000 TL gibi bir fiyat düşünüyorum. Koleksiyonculara ulaşırsa anlaşırız.